Zonguldak, ben yani bu yaşıma geldim, bu tip bir güzellik ilk defa görüyorum.
Zonguldak derin bir nefes aldı.
Vallahi muhteşem oldu.
Profesör Doktor Şaban Teoman Duralı tünellerinin de içinde bulunduğu 6,5 kilometrelik yol hem şehirdekilere hem de yolu Zonguldak'tan geçenlere nefes aldırdı. 40 dakikalık yol 35 dakika kısalarak tam 5 dakikaya düştü.
Trafikte bir hafifleme oldu.
Her taraf mesela serbestseydi, yollar serbestseydi.
Kilimli halkı ve bizim için çok iyi oldu. Gittim Kilimli'ye de gittim oradan. 5 dakika diyorlar, 5 dakika değil 4 dakika. 4 dakikada oradayım. Allah razı olsun yapanlardan memnunuz.
Kilimli yolu sayesinde şehrin içinde oluşan trafik azaldı. Şehrin dışından konforlu transit geçiş sağlanmış oldu.
Kilimli ilçeden daha ziyade bir mahalle gibi oldu. Yani birleşti.
Çok iyi oldu yani, kolaylık oldu. En azından rampa yok, viraj yok.
Her gün kullanıyorum. Oradan tünelden doğru gidiyorum. 2-3 dakikada oradayım.
Düşünebiliyor musun? Tünelden giriyorsun, Kilim'den çıkıyorsun yani. 5 dakika bir şey yani.
Karadeniz sahil yolu ve Filyos Limanı güzergahında olan yol ticareti de canlandırdı. Yolun güvenli ve kısa olması Batı Karadeniz'deki ihracat ağını genişletti.
Kamyonlar mesela buradan geçmiyor. Geçerlerken korkuyorduk mesela.
Bir tır girdiği zaman trafik felç.
Birkaç defa ben denk geldim. Lastiği patladı. Bayağı bir şiddetli patladı mesela. Şimdi onları görmüyoruz.
Yani ambulans kaldırımların üzerinden gidiyordu.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı bir kez daha milyonlarca kişinin hayatını kolaylaştırdı. Ticaret yapanlar, yolu buralardan geçenler için Kilimli yolu büyük avantaj oldu.
%80 rahatladı trafik. %80.
Gerçekten çok güzel oldu yol.
İnsanların yakıt olarak, zaman olarak çok daha yani kârı oldu.
Hepimizin yolu, bizden sonra gelecek nesillerin de yolu.